Günaydın.
Günaydın.
Hala biz Antep'teyiz. Gaziantep'ten bu sabah yola çıkacağız. Şu arkamızda gördüğünüz bina var ya.
Göremiyorsunuzdur çünkü kocaman bir bina.
Dur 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 göstereyim. İşte bu kocaman binada kaldık. Bu kocaman bina, bu lüks otel diye <laughs> öğretmen evi. Ve bir ay olmuş hizmete açılalı. Daha pek çok şeyi yapılma aşamasında, rötuşları diyeyim ama çok üzüldüm. Sıfır bina ama dökülüyor. Dıştan baktığınız zaman inanılmaz afilli ama içine girdiğiniz zaman tavanlar dökülüyor, yamalar yapılmış. Yani üzüldüm. Üzüldüm çünkü hani senin benim paramla yapılan şeyler bunlar. Bu kadar para harcanıyor. Burası bir deprem bölgesi. Daha bir özenli yapılmalı. Hadi yapan vicdansızdı. Yani işte kişilerin vicdanına kalmamalı. Niye denetim yok? Niye teslim alan bunları kabul etti? Gibi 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 bir sürü sorular. Çok içim acıdı ya. Yani bu kadar güzel. Akşam böyle bir geldik.
Bahadır yanaşıyor, dedim yok burası öğretmen evi olamaz. Ama öyleymiş de hani dışından baktım bir yeşil türbe, içine girdim estağfurullah tövbe. Sözü tam oldu. Yalnız çalışanlar çok tatlı, çok hoş insanlar. Gençler canla başla çalışıyorlar, güler yüzlüler. Ama şimdi sana da şöyle yanaşayım, ikimizin sesi de duyulsun. <laughs>
Evet.
Yola çıktık. Tekrar sabah kahvaltımızı yaptık öğretmen evinde kaldığımız yerde. Şimdi yola çıktık. İstikamet Urfa'da tabii ki Göbekli Tepe'yi görmeden olmaz.
Urfa.
Yani öncelikli hedefimiz Göbekli Tepe.
Halfeti ve Göbekli Tepe.
Masalsı bir yere geldik. Birecik. Geriden baktığınız zaman bile böyle çağıran bir yapısı var. Fırat Nehri üzerinde kurulmuş bir baraj. Şu köprünün üstünden geçip geldik. Bulutlar var ya, görüntüyü tamamlamak ister gibi çok güzel bir görüntü var. Çok. Birecik Kelaynak, Birecik Kelaynak, <laughs> ay Kelaynak diyemiyorum. Birecik'in ardından gelmiyor o sözcük. Birecik, kelaynakların da üreme yeri aynı zamanda. Kelaynaklar hani nesli tükenen bir kuş türü ya. Onun için bir zamanlar daha çok gündemdeydi aslında. Pek de çirkin kuşlar. Hani İzmirliler gibi diyeyim, çirkin değil de çirkin. Efil efil de esintili bir hava. Şurada dedik oturalım bir kahve içelim. Urfa'ya doğru işte yol alıyoruz. Antep'ten çıkacağız. Şimdi öyle bir yere geldik ki otobana sapabiliriz, normal yoldan gidebiliriz. Aslında hep Bahadır böyle otobana, otoban çıkışını bulma derdindeydi. Tam böyle otoban çıkışını bulduk. Ya dedik ki ne işimiz var otobanda? Çünkü otobanda sadece böyle tamam düzgün bir yoldan gidiyorsun ama gittiğin yerin ruhu yok. Ama burada iyi ki bu yoldan gelmişiz. Yani otobandan da geldiğimizde tabii ki buraya girebilirdik ama o zaman girmek aklımıza gelir miydi bilmiyorum. Ama bizim zaten gezme şeklimiz giderken kendiliğinden böyle bir yer bizi çağırırsa biz oraya iniyoruz.
Halfeti Seyir Tepesi'ne hoş geldiniz. Bu bizim meşhur Karagül'ümüzdür. Karagül dünyada sadece bu eski Halfeti'de tek bir yerde olur. Tek yerde olma sebebi iki genç birbirlerine aşık oluyorlar. Aileleri izin vermediği için bunlar ikisi kendini Fırat Nehri'ne bırakır. Karagüller dünyada sadece o yerde tek olur. Halfeti'nin ismi Halil ile Fatma'dan gelir.
Öyle rüzgarlı ki şapkam uçmasın diye sürekli elimle tutmak zorunda kalıyorum. Yani ülkemiz çok güzel. Yani ne bileyim ya, niye böyle bir halkız biz? Yani başka bir yerden geleni nerede olursak olalım, yani ister köyde ol, ister kentte ol, yabancıyı gördüğün zaman yolunacak bir kaz. Yani o böyle başka bir yere gittiyse o para savurmaya geldi modunda mı görüyoruz? Nedir? Saçma sapan işler. Yani şurada eski Halfeti'ye gitmek için tekneye bineceğiz. Ve sürekli tekneler kalkıyor. Kim yönetiyor bunu belli de değil. Oraya koymuşlar bir adam. E, gelene diyor ki gidin karşı kafede oturun, biz diyor size sesleneceğiz. yirmi dakika sonra dedi. Geçti yirmi dakika, gittik. E diyor elli kişilik tekne kapasite dolunca biz diyor kaldıracağız. İyi de elli kişinin olduğunu nereden bileceksin dedim. Geleni yolluyorsun. Yani ka- karşıdaki kafeyle ya da işte buradaki kafelerle paslaşıyor. Hatta özellikle de karşıdaki kafeye yolluyor kapıdaki. Yani çok saçma bir şey. Ya, diyoruz biletimizi alalım. Yok diyor şimdi olmaz. Siz gidin gidin diyor, orada oturun diyor çayınızı için. Biz diyor size sesleniriz. Bak yine aynı şeyi yapıyor. Gidin orada oturun. İşte zaten ülkedeki sorun o. Yani bir şeyler yapılıyor, çok da güzel yapılıyor, çok güzel yerler var, göreceğiz ama denetim sıfır. Senin kız benim oğlan. Fena. Çok siniri bozuluyor insanın. Bazen yani böyle şu anda ben şu duygudayım, yani vazgeç ya, gitmeyelim. Ama işte bir insana kızdığın için gitmekten vazgeçeceksin. Evet, nihayet tekneye yürüyebildik.
Bir bilmecenin eksik bir parçası gibi öyküyü tamamlayan en klasik fotoğraflardan biri de bu. Alt sıradaki evleriyle birlikte minaresi yarısına kadar sulara gömülen köy.
Ben şey bekliyordum, suyun altına baktığın zaman böyle evleri falan görürsün diye bekliyordum. Yok öyle bir şey.
Bence de.
Evet. Evet, şimdi turdan döndük. Eski Halfeti'ye bir tekne turuna katıldık. Oradan şimdi ayağımızın tozuyla döndük. Duygularımızı anlatalım.
Tecrübelerimizi paylaşalım.
Hızlı hızlı, en kestirme.
Hızlı hızlı, en en kestirme.
Sen anlat.
Yani e, bir daha gelmem bu tura.
Heh.
Onu açıkça söyleyeyim. E, çünkü tamamen artık e, turizme dayalı, paraya dayanmış, e, hizmet odaklı değil. E, tamamen bir tekelleşme adı altında. E, pek tadı tuzu olmayan, yani hizmet adına hiçbir şey yok. Hani mesela burası Karagül'ün olduğu, yetiştiği tek yer diyorlar. Hani bir tekneye binerken de bir Karagül koy ya da inerken bir de Karagül damlat ya da ne bileyim e, gelip aldığın yere bırak en azından.
Bak sen bile kafa yoruyorsun bir şey yapmak için.
He, aldı, evet, al yormuyor.
Onlar kafa yormuyor.
Aldığı yere bile bırakmıyor. Bir anlaştığı restorana bırakıyor. Fiyatını da söylüyor. Burada yersen şu para diyor. Bak öneririz diyor. Oraya bırakıyor ve bizim yürümemizi sağlıyor. Ee, bu yürürken de esnafa da yardımcı olmuş oluyor. Çünkü turistik ürünler satanların önünden geçiyorsun. Hani şey gibi düşünün. Benzinliğin market açması gibi. Niye açar benzinlik marketi? Hani hem benzin satayım hem e, zaruri ihtiyacını görürken marketin içinden geçsin. E, oradan bir şeyler alsın. Dert o. Yani onun gibi bir şey ya.
Ama yani benzinliğin içinde de e, yok. Benzetmeye ben katılmıyorum. Yani ben Bahadır'a önce anlat dedim çünkü ben çok öfkeliyim. Çok öfkeliyim. Ya bir organizasyon berbat ötesi. Yani geliyorsunuz tekne turu bilet alayım diyorsunuz. Kaç para bilet? iki yüz lira kişi başı. Tamam şimdi alayım. Yo gidin diyor şu karşı çay bahçesinde bekleyin. Ee, biz işte tekneye elli kişi.
Çağıracağız, çağıracağız.
Heh, elli kişi olunca çağıracağız. Ya sen elli kişi olacağını nereden biliyorsun? Diyor ki gelenleri biz diyor kaydediyoruz. İyi de ben sana sordum diye e, katılacağım net değil ki. Sen bana diyorsun ki git orada otur. Yani tamamen neden orada bileti vermiyor? Git orada ye iç. Yani kafeteryalar bilmem neler tamamen e, yani tekelleşme sözcüğü bile daha Modern kalıyor. İnanılmaz ilkel. Karşısındaki herkesi geri zekalı sanan ama kendilerini çok zeki sanan ve tamamen soygun üzerine kurulmuş bir düzen var ve gerçekten değmez. Yani doğa tamam çok güzel ama kenardan baktığın şeyden farklı bir şey görmüyorsun. Gittiğin yerde de seni böyle tekneyle götürüyor. Anlatım falan zaten çok kötüydü.
Kötü, kötü.
Yani verilen bilgi, bilgi verme diye bir şey yok. Yani ondan sonra seni götürdüğü yerde de yirmi dakika, yarım saat mola veriyor. Neden? Çünkü orada da bir kafeterya var. Bir şeyler yiyip içirmek amaç. Yani herkes birbirinden bir şekilde pay alıyor anladığım kadarıyla.
Evet, evet.
Ve geldiğinde de çıktığı limana yanaşmıyor.
Restorana yanaşıyor.
Restoranda işte diyor ki yemek yersiniz bilmiyorum. Yani normalde onu demese belki de buraya doğrudan yanaşsa oturup yemek yiyebilirim. Ama o böyle yaptıkça çok itici oluyor. Ve normal fiyat olsa bile söylediği fiyat, ben kesinlikle kazıklanmışım duygusu yaşıyorum.
Çünkü e, itekleniyorsun oraya. İteklendiğin için e, zorunlu zorunluymuşsun hissiyatı veriyor. Yani seni e, mecbur tutuyormuş gibi veya senin iradeni yönlendirmeye çalışıyormuş gibi.
Tabii canım. Bir de bunu kooperatif adı altında yapmaları çok daha iğrenç.
E,
Yani resmen bir takım insanlar bence çökmüşler kooperatif adı altında ve böyle kabadayı piyasası, öyle de bir izlenim var zaten, kişiler falan da öyle bir izlenim var. Yani hoşumuza gitmedi. Yani zaman kaybı.
zaman bence de zaman kaybı. Yani
Çünkü gelip e, gidip o tepeden falan seyrettiğimizde,
ben şöyle söyleyeyim. Eğer burayı görmek istiyorsanız e, Halfeti'yi Seyirtepe'ye gelin. Seyirtepe'den ne göreceksiniz görün, basın gidin.
tabii canım gelip şurada otursaydık var ya, evet, şurada otursaydık, şu nehrin güzelliğini izleseydik falan çok daha güzel olurdu.
Şu seremoniye, şu seremoniye gerek yok yani. Evet.
Yazık oldu. Yani para, paraya yazık oldu. Ama ya bak en basiti, seni burada yarım saate yakın bekletiyor, bilet satmıyor. O kadar ben eleştirilerimi ona da söylerken işte abla biz neler çektik zamanında, neyse. Ondan sonra seni kafeye yönlendiriyor. Hadi ona da gitmedik. Ee, insanları bekletti bekletti. Ondan sonra tekneye zaten o yürüyorsun dubaların üzerinden bayağı bir yol yürüyerek biniyorsun. Epeyce yürüdükten sonra teknenin kapısında diyor ki işte bu bir, bir buçuk saatlik yolculukta gittiğiniz yerde de su bulamayacaksınız. Teknede de yok. Şimdiden su almak isteyenler alsın. Küçük şişe elli lira. Yani korkunçtu. Evet. Fiyasko.
Evet.
Evet, kötü bir e, Halfeti gezisinden sonra, aslında kötü demeyeyim ya. Oradaki insanların yaşattığı duygu oydu. Yoksa Halfeti güzel bir yer. Ama hani o tekne yolculuğuna gerek yok. Neyse, o duygudan kurtulduk. Şimdi buraya geldik. Göbeklitepe'de gerçekten güzel e, düzenleme yapılmış. Yani müze kartıyla da giriş yapabiliyorsunuz. Öğretmenseniz öğretmen kartınızla ya da öğrenci kartınızla ücretsiz girebiliyorsunuz. Emekli öğretmenseniz emekli kartı istiyorlar. Bende yoktu. Neyse, müze kartım vardı. Onunla giriş yaptım. Ee, güzel olan yanlarından biri de şu. Gerçekten güzel hizmet veriyorlar. Yani içeriye girdikten sonra hadi yürüyün gidin şurada işte bir kilometrelik mesafede. Yürü hayatım, yürü hayatım.
Ama o bir kap.
İnemezsin buradan zaten, yasak. Diğer alanlara inmek yasak. Bahadır şimdi orada bir tane delikli taş gördü, heyecanla yapıyor. Diyor ki aa bak alalım.
Alalım demiyorum.
Ha, gidip dokunacak.
Ortaya çıkalım, teslim edelim.
Dokunulmaz, dokunulmaz hayatım. Kazı alanına girmek yasaktır diyor adamlar.
Traktör gelmiş, ezecek olmuş.
Ay. <laughs> Evet, müze kartlarımızı gösterdik. E, girdikten sonra, turnikeden geçtikten sonra bir durakta bekliyorsunuz. Bir minibüs sürekli ring seferi düzenliyor. Yani sizi oradan alıyor. Ne kadarlık mesafedir ki? Aslında yürüme mesafesi ama yani bir on beş dakika yürürsünüz. on beş yirmi dakika hızlı hızlı yürüyerek gelinecek bir yer ve hani güzel yapmalarının nedeni de şu: etrafta yürürken izleyeceğim bir şey yok. Bir an önce kazı alanını görmek istiyorsun. Onun için de bu ring seferleri çok değerli bir hizmet olmuş.
Canlı
Yani ben bu bölgeyi çok beğendim. Ayrıca Urfa'ya girdik. Urfa ile ilgili izlenimlerim de yani gayet güzeldi. İlk kez geliyorum ben bu taraflara. Adana'dan bu tarafa geçmemiştim. Bak, Gaziantep'ten Urfa'ya kadar <laughs> biz çok ilginç. Ee, doğru düzgün bir benzin istasyonu yok. Yani tuvaletini kullanabileceğin bir benzin istasyonu yok. Hep böyle uyduruk uyduruk çok benzin istasyonu var. Yani adım başı benzin istasyonu gibi yerler.
kişisel isimlerle.
Ha ha, ama çok uyduruk uyduruk yerler. Düzgün bir benzin istasyonu ancak Urfa'ya girdikten sonra görüldü.
Burada ateş yakıyorlarmış.
Nereden bildin?
Evet. Taşın renginden.
<laughs> Yürü hayatım, yürü. Bahadır bu arada heh, bu her gördüğü şeye kendisi bir hikaye yazıyor.
Eskiden ocaklar da var.
O da olur ama.
Bu yuvarlaklara, bu yuvarlaklara da
Yani çünkü Hadi Bahadır, hadi, hadi. Ah, bu adamı bir gün ben bir kazı yerine yollayayım. Seni bir kazı ekibine çırak verelim.
Olur, ben kazırım valla. Çok güzel kazarım.
Kazırsan. Evet. Kendini kaybedersin orada sen.
Köstebek gibi kazmaya kazmaya. Kazılmayacak yerleri de kazarız.
Eh, güzeldi. Sonsuz bir Harran Ovası. Gerçekten buradan bakıldığı zaman manzara muhteşem. Güzel bir yerdelermiş. Göbekli Tepe'yi ibadethane olarak seçenler. Tabii o zamanlar nasıldı buralar? Yani milattan önce sekiz bin yıl daha gidiyorsun. Çok, yani hayal bile edilemeyecek kadar eski. Nasıl bir yaşamdı, nasıl insanlardı, nasıl yiyorlardı, içiyorlardı bilmek mümkün değil. Şimdi gel buraya gel. <laughs> Gel gel. <laughs> Bahadır'ı şikayet edeyim size. Nasıl yancılık yapıyordun ama?
Nerede?
Az önce.
Ya şimdi alan küçücük alan.
Heh.
Rehber gelmiş yirmi beş tane adamla.
Heh.
Dizilmişler zaten. Bizim de bakacak yerimiz kalmadı. Biz de arada durduk öyle. Zaten yüksek sesle konuşsa bütün alan duyar. Biraz bağır birader, ne olmuş yani ya? Herkes bilgilensin. Yani tamam rehbersin, iyi güzel de paylaşım da güzel bir şey ya.
<laughs> Ben size olayı anlatayım. Şimdi kafileyle gelenler tabii rehberleri oluyor. Rehberler de onlara orada bilgi veriyor. Bahadır da bir baktım yanaşmış böyle. Yani on rehberden dinleyecek adam sadece kendi grubunu anlatıyor. Biz bunu daha önce Kapadokya adamdı be.
Adam
Tabii. Biz bunu daha önce Kapadokya'da yaşadık. Kapadokya'da böyle geziyoruz. Bir kafilenin peşine takıldı.
Ya biraz, orada biraz ayıp oldu.
Onlar nereye? <laughs> Dur bir dakika.
Neden ayıp oldu? Orada biraz ayıp oldu şundan dolayı. Hani kadın kadın es verse ee ne olmuş başka diyeceğim. <laughs> Öyle bir ayıp oldu.
Yani, yani Bahadır fena yancılık yaptı bu işte. Ee, <chuckles> burada da işte rehberler bu durumun farkında. Onlar da sadece kendi gruplarını anlatacak kadar alçak sesle anlatıyorlar. Ya aynı bilgiler işte bak an-, açtık.
İnternette var ya, ne olacak?
Yani tabii ki üşenmeyip okuyacaksın ya da önceden araştırıp geleceksin. Aynı bilgileri bulursun orada burada ama araştırma yapman gerekiyor.
Mekan çok güzel düzenlenmiş gerçekten. Geliyorsunuz, arabayı koyuyorsunuz. Ondan sonra böyle bir güzel yoldan yürüyorsunuz. Yerler de şey, ray tahtaları değil mi?
Doğru.
Böyle bir yoldan yürüyerek, üstü de kapalı.
Sen
Yeşillerin olduğu yere kadar buradan yürüyorsunuz. Aa, evet, bizim bahçedeki çiçekten bak. Borazan çiçeği. Doğrusunu söyledim bu sefer. Ama bulutlar da bugün tam benim sevdiğim gibi. Oo, zeytinler kararmış bile burada. Ha, yeşili de var, karası da var ama toplanacak kıvama gelmiş. Ana, gitti bile adam. Ben kaldım buralarda. Bir de sergi alanı varmış. Bu kadar değilmiş meğer.
oraya
Şimdi Göbeklitepe nasıl bulunmuş? Çok ilginç. Adam diyor ki, yani arazinin sahibi olan. Benim diyor dedelerimden kaldı bu arazi. Urfalı bir adam. Benim diyor dedelerimin zamanında da buralar diyor, burada diyor bir tane büyük ağaç vardı. O ağaç diyor kutsal sayılırdı. Onun için diyor kervanlarla gelip geçenler falan hep durup burada işte dua ederlerdi. Adak kesecek olanlar gelip burada keserlerdi. Yani öyle bir şeymiş. Sonra bir gün amcası çift sürerken iki tane çömlek buluyor. Kireç taşından yapılmış. Götürüyor müzeye teslim ediyor. Müze müdürü de teslim alıyor. Ama kireç taşından yapılmış olduğu için öyle çok önemsemiyor. Alıyor adam envantere kaydediyor, duruyor bir yerde. Sonra bu Halfeti kazıları yapılıyormuş ya o zaman sular altında kalmadan önce.
Hı.
Bu kazı, buradaki Göbekli Tepe'yi keşfeden o Schmidt var ya, o Alman daha öğrenciymiş ve Halfeti'deki kazı ekibinde çalışıyormuş. Halfeti sular altında kalacak denince bütün buldukları şeyleri, ürünleri topluyorlar, işte kaydediyorlar, getiriyorlar, bu müzeye teslim edecekler. Gece müze açılıyor, hani teslimatı yapıyorlar falan. Bu arada dikkatlerini çekiyor o iki çömlek. Diyorlar ki bu nereden geldi? Müze müdürü diyor ki vallahi bir köylü getirdi bize. Ama kimdir nedir bilmiyor. Adamlar diyorlar bu çok önemli olabilir, inceleyebilir miyiz? Ve o gün biletleri varmış. Normalde gideceklermiş, biletlerini iptal ediyorlar. Kalıyorlar, inceliyorlar ve diyorlar ki burada çok önemli bir şeyler olabilir. Biz bu köylüyü nasıl buluruz? Adam diyor bilmiyorum.
Tesadüf, bunların yeğeni de servisçilik mi yapıyormuş, öyle bir şey. Bir şekilde işte onunla iletişim kuruyorlar. Diyor ki evet ben götürürüm diyor, bizim akraba diyor bu. Getiriyor bölgeye. Adamlar bölgeye işte inceleme izni alıyorlar köylüden. İyi diyor, inceleyin diyor bu Mahmut Yıldız. Ondan sonra bunlar incelerken bakıyorlar, dört tane büyük kayanın ortasında bir yığıntı var. Diyorlar ki bu dört tane kayanın ortasına bu toprak kendiliğinden olamaz. Başka bir şey var burada. Biz burayı diyorlar kazmak istiyoruz. İşte her şey öyle başlıyor.
Helal olsun ya.
Yani. Güneşi Urfa'da batırdık valla.
Hadi ana.
Haydi gidelim. Ve biz öğretmen evinden çıktık çıkalı yemek de yemedik valla. Sabah kahvaltı yaptık orada. Gaziantep'te. Hadi gidelim bir yemek yiyelim. Valla ortam benim de çok hoşuma gitti. Yani bu kadar büyük bir alanı böyle düzenleyebilmek ve korumak helal olsun. Ama dünyanın dört bir yanından insan akıyor buraya.
Bisiklet de
Vallahi çocuğa bak ya. O rampayı bisikletle. Uzun yol yapıyor sanırım, bir sürü çantaları falan. Yani şu duygu oluyor. İnsanın kendi memleketinde bu kadar dünyanın tarihini etkileyen bir yapı var ve sen onu gidip görmemişsin demek hoş olmaz kendi tarihin açısından. Onun için kendi tarihimize burayı görmeyi de ekledik.